İmam Rabbani Hazretleri'nin e, külliyesinde, mescitte ikindi ezanı fakir okudu. Samimi söylüyorum, sonunu zor getirdim. O kadar duygulandım ki, yani bir küfür beldesinde Allah kitap tanımayan insanların olduğu yerde Allahu Ekber, Allahu Ekber ezan okuyorsun yani. O atmosferde, o duyguyla sonunu hakikaten zor getirebildik yani. İşte orada İslam'ın kıymetini anlayabiliyorsun. Orada Müslümanlığın kıymetini anlayabiliyorsun. Çünkü adamlar mesela efendim senin gibi insan ama Allah'ı tanımıyor. Kendine göre bir peygamberi var. Başka kitabı var. Adama acıyorsun ya. Ama görsen sarık var, sakal var. Efendi Hazretlerimizin kardeşi vardı. Allah rahmet eylesin. İsmail hocamız. O da bizle beraberdi. Hatta o diyor ki baktım diyor adamlar sarıklı sakallı. Dedim selam vermeden geçmeyeyim. Esselamu aleyküm. Adam diyor ki no no. <laughs> Yani Müslüman değil, anlamıyor bir de. Hani esselamu aleyküm Müslümanın ortak dilidir bu yani. Şeye gerek yok. Efendim onun dilinde konuşmaya gerek yok. Ezandır, selamdır. Bunlar Müslümanların ortak dilidir. Nereli olursa olsun. Dolayısıyla tabii onlarda da ne var mesela? Onlar da bir şeye tapıyorlar. Çünkü bir şeye inanacaksın. Orada fareye inanan var, ineğe tapan zaten var. Hiç tahmin etmediğiniz şeylere tapan insanlar var. Bir canavar var, dokuz kollu canavar yapmışlar. Şöyle bir şey duruyor. İşte kolları falan var, ahtapot gibi. Hatta bizim kaldığımız otelin girişinde o heykelden koymuşlar. Kocaman bir heykel. Etrafında havuzlar, fıskiyeler falan var. Yani bunlar her yerde satılıyor. Boy boy. Adamına göre demek ki küçüğü var, büyüğü var. He? Hatta bizi gezdiren, efendim o işte minibüs, otobüslerde kabir ziyaretleri de yapıyoruz ya. Efendim bu adam da bir tane küçük almış şöyle o dokuz kollu canavardan, yani tapıyor ya, koymuş torpidonun üzerine. Efendim ta kenardan da bir şey getirmiş kabloyla elektrik bağlamış ona, yanıyor biliyor musun? Ama çukura giriyoruz, çıkıyoruz, sönüyor. Ulan dedik sana bir taptığına iki be. Görüyor musun? Yani sen Allah'a inanmazsan böyle saçma sapan şeylere gidersin, ne yaparsın? İman edersin. Çünkü bir inanma ihtiyacı var insanda.